Evet, bugünkü göz kapağı hastamız aslında 40'lı yaşlarında oldukça genç bir hasta. Ameliyata giriş sebebimiz ise göz çevresindeki yaşanmışlıklarına ve birazcık da genetik altyapısına bağlı olan yıpranmanın artık botoksla bile kurtulamamış olmasından kaynaklı. Özellikle de botoks yapıldıktan sonra göz altlarında göllenen cilt dokularının fazlalıkları ya da göz kapaklarının iyice yığılmasıyla ağırlaşmış göz yapısı ve sinirli ifade hastamızı göz kapağı ameliyatına itmiş durumda. Hastamızın gereğinden fazla ortalıkta hem koyu renk gözüken hem de yığılmalara yol açan, kaz ayakları bölgesinin artık gereğinden fazla birikmesine yol açan deri fazlalıklarını çıkardık. Çoğu zaman botoksla da bu alandaki göz kapağı çizgilerinin, bu kaz ayağı çizgileri dediğimiz çizgilerin geçmediğini görürüz. Bunların en büyük sebebi ise fazla derinin gece uykuda yan yatarken buruşmasına bağlıdır. Aslında mimiğe bağlı değildir. Biz mimiğe bağlı olan çizgilere dinamik çizgiler diyoruz. Fakat yatarken veya katlanmaya bağlı olan izlere ise statik çizgiler diyoruz. Göz çevresinde gördüğünüz kaz ayaklarının tamamı dinamik çizgi, yani mimik çizgisine bağlı olmayabilir. Deri fazlalığına bağlı gece uyurken özellikle sabah kalktığınızda gördüğünüz şişlikler ve kırışıklıklar tamamen statik çizgilerdir ki bu çizgiler botoksla veya dolgularla giderilemezler. Bölgede bulunan kumaş fazlalığının alınması bu alandaki çizgilerin oluşmasını ciddi şekilde yok eder. Bu hastamızda hem alt kapaktaki fazlalıkları hem üst kapaktaki fazlalıkları aldığımız için kaz ayağı bölgesinde durduğu yerde oluşan ciddi miktardaki çizgiyi de hastamızda botoks olmadan bile yok etmiş olacağız. Sonrasında yaptırdığı botokslar ise hem çok taze görünecek hem de bütün çizgilerini silecektir.